Kalorifer kazanı yakmakla alakalı geçen gün soru soran arkadaşımıza net bir şey ifade etmek istiyorum. Sormuş, onu herhalde biz ya sığ geçtik ya da tam yanıtlayamadık ki arkadaşımız anlamamış olabilir. Kıymetli kardeşlerim, kalorifer kazanı yakan arkadaşlarım, sizin böyle bir göreviniz yok. Size hiç kimse böyle bir görev isnat edemez. Hiç kimse böyle bir görev isnat edemez. Sadece oradaki birlik komutanının oportunist yaklaşımı. Şunu diyemiyorum arkadaşımız. Birlik komutanı, ya benim kalorifer kazancım yok, yakanım yok. Bana bir sivil işçi, o kadroya gelebilecek bir sivil işçi istihdam edin, gönderin dese bir şey yok. Ama ne yapıyor? Oportunist bir yaklaşım, fırsatçı bir yaklaşım. Ben buradan bir uzman çavuş seçeyim, bunu aldırayım kursu. Böyle bir şey yok. Meslek eğitim merkezinden alınacak o kurs bir kere. Böyle basit değil. 76 günlük kursta durmuyor bu. Ustalık belgesi alacaksın, yakacaksın. Yani mahkemeye düşsen mahkeme seni haklı görecek. O yüzden net olarak söylüyorum. Silikoz hastalığı, tam da adını bilemedim. Siloliz hastalığı olma riskim var. Bu riske kim seni gark edebilir? Bu riski almana sebep veren ne? Kanun mu? Değil. Böyle bir şey yok. Ben efendim harp sanatını öğrenmeye geldim. Ben yakın muharebeyi öğrenmeye geldim. Ben manga düzenini öğrenmeye geldim. Ben yanaşık düzeni öğrenmeye geldim. Ben süngü nasıl takılır öğrenmeye geldim. Ben üç köşe teşkil nasıl yapılır onu öğrenmeye geldim. Ben adımlar nasıl uydurulur onu öğrenmeye geldim. Ben koşmaya geldim, zıplamaya geldim, atlamaya geldim, düşman avlamaya geldim, memleketimi savunmaya geldim. Geldiğim durum kalorifer kazanı. Geldiğim durum çöp dökme. Öyle mi? Buna perhiz, buna lahana turşusu. Bu tenakuz son bulmalı. Bu tenakuz son bulmalı derken amacım İçişleri Bakanlığı'nı ya da Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nı ya da diğer komutanlıkları bu konuda zora düşürmek değil. Zora düşecek bir şey de yok. Hava Kuvvetleri Komutanlığı nasıl çözüm bulduysa Kara Kuvvetleri Komutanlığı da bulacak, Jandarma Genel Komutanlığı da bulacak. Bu kadar basit. 318 tane kalorifer kazanı yakmakla görevli arkadaşımız var İçişleri Bakanlığı'nda. En ücra karakolda da olsun. Uzman çavuş yakmasın arkadaş. Bir uzman çavuşun derdi benim derdim. Bir uzman çavuşun kalorifer kazanı yakması benim derdim.
Ben yakmış kadar zoruma gidiyor. Bir uzman çavuşun kalorifer kazanı yakması onun yakması kadar zoruma gidiyor. Onun çöp dökmesi, onun çöp dökmesi kadar zoruma gidiyor. Benim çöp dökmem kadar zoruma gidiyor. Niye bunlarla muhatap olalım biz? Görevimiz harp sanatıysa harp sanatını uygulayalım. Kadromuz neyse onu yapalım. Silahlı kuvvetlerde kadromuz neyse çavuş bu kadromuz, çavuşluğumuzu yapalım. Onbaşı mı? Onbaşılığımızı yapalım. Benim kesinlikle kalorifer kazanı yakma gibi bir görevim yok. Bu görevi nereden icat ettiniz? Bu görev yönergeyle yönetmelikle de icat edilmez. Erlerin görevini yaparmış. Nerede yazıyor? Kanunda yazıyor mu? Yok. Nerede yazıyor? Ben yönetmelik yazdım. Ben yönerge yazdım. Yok böyle bir şey. O zaman herkes kafasına göre bir şey yazar. O zaman siviller de başka bir şey yazsın. Bakanlıklar başka bir şey yazsın. Kanunun üstünde. Ona göre hareket edelim. Böyle bir şey olur mu? Dedim ya, bu zihniyeti değiştirmemiz lazım. Bu zihniyet uzman jandarmalara az para alıyor. Bunlara kalorifer kazanı yaktıralım zihniyeti. Bu zihniyet hoş bir zihniyet değil. Kimse kusura bakmasın. Uzmanlaşan ordu diyoruz. Memleketin bekasını bu çocuklara emanet ettik. Silahlı kuvvetlere emanet ettik. Silahlı kuvvetler içerisinde de bu düzeni kuralım. Temizliğe çare bulalım. Kalorifer kazanına çare bulalım.